Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben Fatih.
Bugün gerçekten efsane cringe bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda benim en cringe TikTok videolarımı izleyeceğiz. Kendi cringe videolarımı izleyeceğim. Oğlum şu an var ya çok kötüyüm ya. Arkadaşlar Fatih benim en cringe videolarıma yorum yapacak. Gerçekten çok heyecanlıyım. Fatih, şimdi senden tek istediğim ne biliyor musun?
Ne?
Benim cringe videolarımı izleyeceğim. Bana en iyi şekilde yorum yap. Yani aklına ne geçiyorsa, tamam mı?
Ya arkadaşlar Burak beni çağırdı, çok güzel bir video çekeceğiz dedi. Ben böyle bir video çekeceğini kesinlikle hiç bilmiyordum.
Ta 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 ta. Ta ta ta.
Burak salak geri zekalı cringe videolarını izleyeceğim. Yani bilmiyorum, hiç daha önce Burak'ın TikTok videolarını izlememiştim. Ben ilk defa izleyeceğim. Bakalım nelerle karşılaştım.
Fatih, bu videodan sonra IQ'muz düşecek.
<laughs> Bence de.
Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoya başlamadan önce aşağı taraftan videoyu like atmayı unutmayın. Bu video sizlerden tamı tamına kaç like gelsin?
5000 like.
Eğer 5000 like gelirse yine mükemmel videolar kaldığı yerden kesinlikle gelecektir. Instagram hesabımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Burak Memiş 1. O zaman siz beklemeden videomuza...
Videomuza geçelim.
Bu arada çok önemli söylemek istediğim bir şey var. Şimdi siz bu videoyu izlerken bazı yerlerde bir ya da birkaç bir yerde eğer müzik olmazsa bilin ki o müzikten telif yemişimdir. Ben de müziği kaldırmışımdır. Ona göre dikkate alın bu söylediğimi. O zaman siz az beklemeden videomuza geçelim.
Videomuza geçelim.
Evet, o zaman videomuza başlayalım Fatih.
Hadi başlayalım.
İlk cringe videomdan başlıyoruz.
Bu lan ağlıyor mu? Bak bir de yağmur efekti eklemiş ya.
Ağlıyorum kanka.
Ki istediğimizi arayıp bulalım. Araba değil. Onu istiyorum.
Nasıldı kanka? Nasıl buldun? Wow! 10 üzerinden kaç cringe sence? 10.
Onun üzerinden 1000 amına koyayım. Bu ne?
Harbi mi?
Vallahi çok cringe'ti.
Oğlum. Kanka bak, şimdi herkes slow mo videosu çekmiştir TikTok'ta belki de.
Ha.
Ben de çekeyim dedim. Ve ben biraz farklı olsun dedim.
Tamam.
O zaman burada mahallenin çocukları falan var.
Evet, izleyelim bakalım. Kavga. Vay, kavga veriyorsun. Güzel, helal olsun.
Çocuğu çöpe atıyorum.
Hayır, çocuğu kavgadan ayırıyor, çöpe atıyor.
Kanka onu niye çöpe attım biliyor musun? O çocuk diğer çocuğa karışıyordu. Yani o suçlu.
Ha, o tamam, o zaman iyi yapmış, boş ver.
Suçluyu çöpe attım. Bu klişe değil mi?
Bu güzeldi, bu güzeldi, evet.
<laughs> Oğlum bu videoyu ben ne amaçla çektim bilmiyorum, izle şimdi.
Son, 2, 3. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Bak bak.
Sanki la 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 la.
<laughs>
<laughs>
Evde tur atıyor. Bu kaçtı 10 üzerinden?
Bu onun üzerinden 10.000'di.
Oha.
Aa, bu Muzaffer Örs değil mi ya? Bu çok iyi bir YouTuber. Evet, bu güzeldi. Ya, bu güzel playback.
Bak ama sonu bu fazla değil değil mi?
Yok, bu güzeldi. Bunu sevdim.
Şimdi kardeşimle.
Kardeşim niye size dövecek gibi bakıyor lan?
Bilmiyorum ki.
Bak burada sen de varsın.
Aa ben de varım.
Arkadaşlar bakın bu cringe'in içine Fatih de düştü. Fatih de var.
<laughs> Ben de varım.
Sol üstteki ben. Şaka o Fatih.
Midem bulanıyor, midem.
10 üzerinden sana 5 veriyorum.
<laughs> Ya bak ya.
<laughs> Çok cringe yapmışsın.
Oğlum kardeşin çok değişik bir insan.
Kolum çok acıyor. Hadi ama kırılmadı ya.
Ne yazık ki kırılmış. Bir süre alçı takmak zorunda kalacaksın.
Böyle yapıyorum. <laughs>
Harika. Gerçekten de çıt kırıldımın tekiymişim. Doğru.
En cringe video.
<laughs> Of of. Efekt giriyor da ne? İlk başta şimdi oh hop efektlere bak.
<laughs> Abi.
Yes.
Bu cringe'lik ne? Yemin ederim ben ne yaptım ya? Kendime inanamıyorum.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım, gözlerini kurutaydım, seni öyle arasaydım, ben seni.
Oha aga be ağlıyor ya.
Ulan bu çocuğa bunu yapan bize neler yapmaz.
Ulan ya.
Efkarlıyım ha.
Güzel lan bu. Oha bunu sevdim.
Güzel mi?
O çok güzel video.
Oo, cringe değilmiş.
Oha bunu sevdim. Abi bu benim tişörtüm değil mi?
Ben Can, bu benim sevimli annem.
<laughs> Evet.
Babam, babaannem, tatlı Meryem.
<laughs>
Bir de çok akıllı ressam abim. İşte karşı...
İşte karşınıza diyorum, orada şeyi gösteriyorum, duvarı gösteriyorum. Ne alakaysa, <laughs> değil mi?
Tatlım, hiçbir şey yemedi. Merak etme anne. Ben büyük bir oğlanım. Bana bir şey olmaz.
<laughs> İşte bak. Nasıldı kanka, güzel miydi o?
Bu bayağı bir cringe'ti.
<laughs>
Bu bayağı bir güzeldi.
Selam canım Mugo, ben amcanım. Ben amcanım. Ben amcanım. Ben geldim yine ben geldim. Ben geldim. Ben. Yine geldim. Yine geldim.
Ay bu videoları hangi kafaya çekiyorsun ya?
Vallahi kanka ben de bilmiyorum. Maksat video. <laughs> Video olsun.
Gücümü asıl o zaman görecek gücümü, onun da yerini biri dolduracak, kadere inanırım olacak olacak.
Olacak. Olacak olacak diyorum, böyle yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar ben bile kendime inanamıyorum bu videoları nasıl çektim.
Bana sana bize bir
Ya oğlum ya. Ya hayır ya.
Abi bir de öyle telefon düşüyor orada kaldırıyor.
Hayır, telefon düşüyor kaldırıyor. Niye bunu paylaştın?
Bilmiyorum kanka, doğal olsun diye.
Abi al işte ya.
Bu arada bu Mero şarkılarını çok seviyoruz biz, değil mi?
Evet.
<laughs>
Söyleme gözlerime bak, yalan söyleme gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime bak, yalan söyleme gözlerime bak.
Ben ne yaptım?
Şu çok kaliteli bir diyeceğim bir videon yok mu şöyle bir?
Kanka kaliteli olanları almadım. Yoksa var 3-4 tane.
Ya al işte.
<laughs> Onları hiç almadım.
Annem bana aslan oğlum demiş. Sen tipsiz desen kaç yazar? Söylesene.
Annem bana aslan oğlum demiş. Sen cringe desen kaç yazar söylesene.
Gidiyorum ben gidiyorum. <laughs> Bu lafın üstüne daha fazla dayanamazdım.
O değil, daha videonun yarısına bile gelmedik. Düşün bari.
<laughs> Hayır, daha fazla olmaz. <laughs> Arkada Alperen abiye selam.
<laughs> Efkarlıyım ha burada.
Of, efektlere bak be. Oo, oo.
<laughs> Serdar da bilgisayar oynuyor.
Diyorlar ki
Bak, arkada annem var. Bu video bayağı tutmuş lan.
Evet.
Hatta bu şarkıyı söyleyen kız YouTube kanalında bu videoyu paylaşmıştı.
Oha.
Bak arkada annem full bakıyor.
havalara bak falan, sanki ejderhası var. Ha belki var. Ha? Ha belki var.
Oha bak buna bayağı bir efekt var.
<laughs> Efektlere bak.
<laughs>
Kire selamünaleyküm.
Merhaba, öldür onu.
Oğlum delikanlı gibi konuş lan.
Oğlum hayırdır lan, herkes öyle bize de mi lölü?
Tamam dayı gidelim.
<laughs> Nasıl?
Bu güzeldi bu.
Güzel mi?
Ama şu tip bence daha güzel.
Bu tip çok güzel. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Ben Aleyna. Tabii ki. Bu nasıl yaz?
Kardeşe ihanet, sevdiğini üzmek,
Abi bu tip ne?
Okuldan gelmiş. Pantolon lekeli, eşofman lekeli.
Eşofmana bak. <laughs> O eşofman ne olmuş biliyor musun? Eski ofiste boya yaparken, yok pardon, çamaşır deterjanı dökülmüştü.
Hadi ya.
Onu ben evde giyiyorum arkadaşlar, lekeli lekeli. Olsun.
Anladık tamam.
Yeni köpek aldım, ismi ne olsun? Derdim olsun. Kulağa güzel geliyor.
Niye? Gelmiyorsun,
<laughs>
duymuyorsun niye? Yardım etmiyorsun niye?
Aycan'la videomuz.
Kalacak mıyım yerlerde?
Gelmiyorsan niye? Cevap.
O nasıldı?
Bu güzel.
Cringe mi? Güzel miydi?
Pek cringe değildi bu.
Olsun.
Aşk yasaksa gel tutukla.
He.
Ben mi?
Tutku gördüm ben ufukta.
Kim nerede? Oha.
Öyle sesli terbiyesiz.
Tamam sakin. Sana diyor.
Orada niye ben sandalyeye vuruyorum? <laughs> Sandalyeye diyorum.
Sarılırım.
Sarılma.
Oo.
<laughs>
Sarılma.
Bırakma.
Niye?
Çağırırım.
Çağırma.
Çağırırım daha da sensiz yatmam.
Bensiz yapma.
Nasıldı? <laughs> Cringe.
Güzeldi. Sen biraz fazla çocuksu olmuşsun ama orada sanki.
Harbi mi?
Kızın yanında evet.
Bilmiyorum kanka.
Bana öyle geldi.
<laughs> Arkadaki reise selamlar.
<laughs> Furkan.
<laughs> Kim o sence? <laughs> Yok lan. Şaka lan o. <laughs>
Seviyorum ya habibi, bana senden fayda yok. Yolla şu tabibi, yüreğimde derman yok.
Bunu şarkı güzel olduğu için sevdim sadece. Başka bir şey hiç.
Oo. En cringe videom bu değilse ben bu işi bilmiyorum bak.
DJ Janti.
Allah'ını severim seni.
<laughs> Oğlum o neydi ya? <laughs> Ben biraz kendime gelmeliyim.
Bana da ver, bana da ver, bana da ver, bana da ver. Ver ver.
İyi miydi kanka bu? 10 üzerinden kaç? <laughs>
Gözlerim kanaydı. Bu videoyu izlemeydi.
Ama bu güzel. Ama bu güzel bak.
Arkadaşlar bugün birisine aşık oldum.
<laughs>
Ay amacı neydi bir dakika anlamadım. Bir gelsene bir dakika bir. Bir dakika.
Allah'ını severim seni.
Bir dakika.
Tamam bu güzel.
Merhaba arkadaşlar, bugün birisine aşık oldum.
Hayır aşık oldum diyor.
Orada bir kafama vuruyor çünkü. Ses efektinde öyle.
Ses efektine göre öyle mi?
Aynen.
Hayır ama yani bak ben akımı hiç bilmeyen birisi olarak izledim, çok saçma yani bak. Abi ben birisi aşık oldum diyor, bunu yapıyor sonra.
E kanka zaten video cringe ne?
<laughs>
<laughs> Bak bak izle şimdi. Serdar orada bilgisayar oynuyor. Eline bak.
Alo.
Aşkım abim bizi öğrenmiş, her yerde seni arıyor.
Biz mi?
Evet aşkım, senle ben.
Senle ben mi?
Dalga mı geçiyorsun aşkım?
Tanımıyorum seni, kapat.
Bari sen bunlar gibi olma ya.
Bizim neyimiz var pardon?
Vallahi bu güzel.
Güzel mi?
Vallahi bunu sevdim.
<laughs> Tamam o güzelse iyi.
Bir daha izlemek istiyorum.
Beğenmene sevindim.
Bir dakika.
Dalga mı geçiyorsun aşkım?
Tanımıyorum seni, kapat.
Abla bari sen bunlar gibi olma ya.
Bizim neyimiz var pardon?
Güzel vallahi.
Bak bu çok güzel kanka.
Ha.
Sana aşkım bir ateş.
Bu efekt mi?
Efekt kanka, gerçek gibi değil mi?
Oha Bu efekt mi?
Efekt, vallahi efekt. Efekt.
TikTok çok gelişmiş.
Vallahi.
Sönmez, öyle kimse sevemez.
Oha güzel olmuş.
Hazır mısın? 1, 2, 3, başla. Normal poz. Hayır. Şirin pozu. Hayır. Seksi poz. Hayır. Kabadayı pozu. Hayır. Kerim Can Durmaz pozu. Ay hayır.
Ah Burak, sen bu hallere düşen adam mıydın Burak?
Abi ben ne yaptım? Ben nerelere düştüm? İzle şimdi.
Ayağındaki patiklere bak Allah'ını seversen.
<laughs> O kuzenimin de. <laughs> Nasıl kanka?
Çok iyi, süper.
O ben beni sevindim.
Aşkım neredesin?
Parktayım.
Aşkım neredesin?
Aşkım neredesin?
Sahildeyim.
Aşkım neredesin?
Hastanedeyim.
Aşkım neredesin?
Geziyorum.
Aşkım neredesin?
Denizdeyim.
Aşkım neredesin?
Bisiklet sürüyorum.
Aşkım neredesin?
Kafedeyim.
Hayır, o video amacı devam, neredesin neredesin neredesin, nereye gitti sonra?
Yani aşkım neredesin diyor, o sürekli bahaneler falan buluyor, onu sevmiyor, anladın mı?
Ha.
Çok kötü bir şey.
Anladım.
Ay vurmuş, gün doğmuş, çiçek açmış. Benim acım aşkımdan. İstemiyorum gelme.
Bunun amacını anlayamadım.
Vallahi kanka horluyorum, boş ver.
<laughs> Yani şarkı giriyor sonra
Amacını boş ver. Bak burada efkarlıyım, burada sıkıntı yok. Kötü bir şey değil bu.
Sen evlen benimle ya.
<laughs> Ne?
Gideceğiz, bir imza atacağız kağıt üzerine, bitti gitti. Kimse de seni bir yere gönderemez.
Yavuz sen iyi misin?
Kötü gibi mi duruyorum?
Kanka bu TikTok'a ilk başladığım videolar bunlar.
Ha ilk başta.
Şimdi bu sondakiler yani. Eskiden mi daha cringe'mişim şimdi mi? Ya eskiden dediğim şu an izlediğin.
Şu an izleyelim. Bakayım bir. Bence şimdi daha cringe'miş.
Yani şu anki izlediğin değil mi?
Bunlar ilk videoların değil mi şu?
Evet, ilk videolarım. Eski videolarım mı daha cringe, yeniler mi?
İyi. Yeni videoların daha cringe.
Ha anladım.
Bak. Bak o zamanlar normal videoya çekiyormuşsun en azından.
<laughs>
Tam sözümü geri alıyorum. <laughs> Tam sözümü geri alıyorum.
Bu mu normal video?
<laughs> Tam sözümü geri alıyorum.
Vallahi sen bizi tanımıyorsun ha.
Kime ne oldu söylesene.
Bana oldu bana.
Abi bir zamanlar bu ne kadar şey trend ya.
Olanlar oldu.
Sana ne oldu?
Sana ne oldu? <laughs>
<laughs>
<laughs> Sana ne oldu?
Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın,
Ay bu ne?
O zamanlar saçları da kısaymış ya.
kaldırımdaki sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, başı balık sana da.
Öf, camdaki teyzeye bak be.
İlk TikTok videom.
İlk TikTok.
Şimdi bundan sonra da ilk müzikal videomu göreceğim.
Tamam.
Ben müzikal zamanında da vardım yani.
Ben yoktum hiç o zamanlar. Serdar'a bak. Serdar.
İlk müzikal videom.
Oha.
Bak orada Tülay Gökoğlu Memiş yazıyor. Annemin hesabıyla girmiştim.
Ha.
Bu ne oğlum?
Nasıl bir şeyden nasıl bir şeye çıkmışsın bu?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sen beğendin mi videoyu?
Ben çok beğendim. Çok beğendim.
Arkadaşlar Fatih'in bu videodan sonra IQ'su düştüğüne eminim.
Ah.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer bu videoya 5000 like gelirse farklı TikTok videoları izleyeceğiz. Belki de Fatih'in videolarını izlerim 5000 like gelirse. Nasıl?
Benim TikTok videolarımı izlersen en azından biraz IQ'muz yükselir.
Aynen, IQ'muz yükselecek arkadaşlar Fatih'inkileri izlersek.
<laughs>
O yüzden 5000 like gelsin, yenileri gelsin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Burak Memiş'e kalın ve bay bay.
Bye.